Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Kartlarımızı karıştırdık. Tam merkezde bir kupa ası var arkadaşlar. Kupa asında bir aşk teklifinde bulunma isteği var. Ve hemen yanındaki kartımız da e, değnek şövalyesiyle hem aşkın hem tutkunun e, çok böyle harekete geçtiği bir durumdan bahsediliyor. Diyor ki zamanında gitmene sebep oldum, ben sana nankörlük yaptım, ben sana ihanet ettim diyor burada aklımızdaki kişi. Ve sen gittin diyor, gitmek zorunda kaldın. Çünkü gidişine ben sebep oldum diyor. Bunun da farkında arkadaşlar. Burada bir ihanet ve nankörlük var ve bunu yapan kişi maalesef aklımızdaki kişi arkadaşlar. Bu kadar güzel, temiz bir aşk, bu kadar tutkulu bir aşkın gitmesine neden olmuş. Yalanlar, dolanlar, iftiralar, belki ihanet, belki nankörlük, o sevginin kıymetini zamanında ben bilemedim diyor aklımızdaki kişi. Ve burada da diyor ki üçüncü kişiler yüzünden oldu. Üçüncü kişiler yüzünden bir kalp kırıklığı yaşadık. Sen de yaşadın, ben de yaşadım ve onlar mutlu oldu. Üçüncü kişiler sebep oldu diyor arkadaşlar. Hep bunu söylüyor açılımın genel enerjisinde kartlara şöyle baktığımda çok üzgünüm diyor. Her şey onların yüzünden oldu diyor. Bakın burada da üzgün olduğunu anlatıyor. Adeta konuşuyor bugün bizimle aklımızdaki kişi. Ve burada ilahiden uzanan bir el diyor ki çok üzüldün, evet, e, üçüncü kişiler yüzünden oldu. Ben sana diyor nankörlük yaptım, üçüncü kişilerin ağzına baktım, onları sevindirdim. Seni üzdüm, seni yıprattım, senin gidişine sebep oldum.
Ben bu sevgiye sahip çıkamadım. Bu tertemiz, tutkulu, güzel bir aşktı. Üçüncü kişileri mutlu ettim diyor. Onlar mutlu oldu. Sen üzüldün, ben üzüldüm diyor arkadaşlar. Burada çok duygusal bir konuşma var. Konuşurken zorlandım inanın. Ve diyor ki ben seni diyor çok özledim diyor. Sen benim diyor, benim için diyor ilahi dişil enerji buradaki Azize arkadaşlar. Hani hep deriz ya Azize gizlidir, gizemlidir. Buradaki Azize ilahi dişil enerji size söylüyor arkadaşlar. Kiminle uyumlandıysa, e, kimlerle uyumlandıysa bu açılım, e, lütfen alıp kabul edin. Buradaki dişil enerjiye hala çok özlüyorum. Hala sana karşı aşkım, tutkularım çok taze. Ben sana kendimi nasıl affettiririm bilemiyorum. Sen diyor beni affetsen yeniden bu aşka, bu tutkuya, bu tutkulu güzel aşka diyor bir şans versen diyor, ben diyor her şeyi olumluya götüreceğim diyor arkadaşlar. Sizi ayırmışlar arkadaşlar. Üçüncü kişiler her kimse, siz kim için izliyorsanız onun etrafındaki kişiler arkadaşlar. Üçüncü kişiyi her seferinde saymak istemiyorum. Yani karşınızdaki kişinin yanında ve yakınındaki kişileri kastediyorum. Ona göre alıp kabul edin lütfen. Ve diyor ki onları ben çok mutlu ettim. Onlar mutlu oldu. Ben yapayalnız kaldım. Sen diyor ilahi dişil enerjiydin diyor. Ben seni anlayamadım. Hatta bazı konularda şunu da söylemek isterim. Hissiyatı çok gizlidir, şey gizemlidir. Ee, nasıl diyeyim, sezgileri güçlüdür Azize'nin. Sen bana bazı uyarılarda bulundun ama ben seni dinlemedim. Ben seni boşluğa ittim. Sen gitmek zorunda kaldın. Arkadan dönen işleri bilmiyorsun. Yani kendisi de onlar bir söylediyse iki de kendisi eklemiş gibi bir durum var. Nankörlüğü buradan geliyor arkadaşlar. Bu sevgiye böyle sıkı sıkı tutunması gerekirken bu kadar temiz bir aşka tutmamış, gitmiş, üçüncü kişilere, çevreye oynamış. Bu çevre de olur, her şey de olur arkadaşlar. Ve diyor ki tam merkezdeki kupa asına ve güneş kartına bakarak söylüyorum arkadaşlar. Diyor ki eğer diyor benim sana uzatacağım bu kupayı alıp kabul edersen bu kupa aynı kupa arkadaşlar. Ben diyor her şeyi olumluya götüreceğim. Yeter ki diyor sen bu aşka bir şans ver. Sen bu aşka bir şans daha verir misin? Anlatabildim mi? Böyle söylüyor.
Tabii burada karar sizin arkadaşlar. Kolektif açılımdır. İlk açılımımız bu şekilde oldu. Devam edeceğim üzerine. Bazen diyorum ki kartları yeniden karıştırıp mı açsam? Çünkü güzel giden bir şey. Ama devam ettiğimde farklı bir yerlere de gidiyor. Ama işte bu yüzden diyorum ki başlıklara takılmayın. Açılımın içinde hem böyle düz, gerçekten anlatılana uygun ilişki yaşayanlar oluyor. Sonrasında üzerine eklediğim kartlarla biraz daha değişiyor. Ama o da farklı bir kolektifi temsil ediyor. Onun için bazen diyorum ki bunu bu şekilde olduğunda e, tekrar karıştırıp tekrar açabilirim. Anlatabildim mi arka arkaya arkadaşlar? Bununla ilgili fikirlerinizi almak isterim. Böyle güzel gittiğinde aç derseniz, çünkü bazen hiç üçüncü kişiler bu işte kılıç beşlisi bile çıkmıyor. Direkt aşk, kavuşma o kadar güzel çıkıyor ki onların üzerine kart çekmek hiç istemiyorum. Ama bu şekilde de bıraktığım zaman çok kısa kalıyor. Öyle güzel açılımlarda üzerine kart çekmek istemiyorum. Eğer derseniz ki o hani kavuşanlar için kabul görsün, siz yeniden karıştırıp yeniden çekin derseniz onu da yaparım. Bunu yorumlarda sizin fikrinizi alarak yapacağım. Bu açılıma denk gelenler e, böyle bana fikirlerini söylesinler lütfen. Bazen hiç böyle ağlamak, gözyaşı yok. Sadece kavuşma var. O kavuşmayı tekrar kartların içine alıp karıştırarak sunmak isterim. Yani eğer siz de onaylarsanız yeniden yapmak isterim. Yani bunu böyle kaldırıp yeniden bir karıştırma yaparak açılım yapmak isterim. Siz de fikrinizi söylerseniz. Çünkü kavuşmaların üstüne farklı bir kartla gitmek istemiyorum genel olarak. Böyle bir düşüncem var. Siz de onaylarsanız o şekilde yapacağım. E, kolektifle beraber hareket etmeyi tercih ediyorum. Sizin fikirleriniz benim için önemli. Buraya zaman ayırıyorsunuz. Emek veriyorsunuz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, beğen yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bunların hepsi benim için çok değerli. Burada da bir kılıç kralı var. Kılıç kralı bakın mantığa geçip bu aşkı bitirmiş olabilir. Tamam mı? Diyor ki ben bu aşkı bitirmek zorundaydım. Mantığa geçtim, stratejik hareketler yaptım. Az önce söylediğimi yine tekrarlıyorum. Eğer böyle üçüncü kişilerin olmadığı bir güzel kavuşma çıkarsa ben şundan yanayım, kavuş, yeniden karıştırmaktan yanayım arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki üçüncü kişiler burada çıktı ama üçüncü kişiler çıkınca devam edeceğim arkadaşlar. Çıkmazsa, anlatabildim mi? Diyor ki burada ben diyor mantığa geçtim, stratejik hareket ettim ve bu aşkın bitmesi gerekiyordu, kestim attım. Bakın öyle diyor burada da. Kılıç kralı stratejik hareketler yapar. Öyle hamleler yapar ki kendi çıkarlarını korusun. Kendisi bir zarar görmesin.
Evet. Değnek, e, kılıç beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç dörtlüsü çıktı. Üçüncü kişiler bakın burada da çıktı. Şimdi üçüncü kişiler burada net çıktığı için ben açılımın üzerine devam ediyorum arkadaşlar. Sadece kavuşmanın ve güzel olduğu açılımın üzerine yeniden kart çekmek istiyorum. Karıştırarak sil baştan yani. Devam etmek istiyorum o şekilde. Fikirlerinizi istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu konuda yorumlarınız çok önemli benim için. Kılıç dörtlüsünde yanımda başkası, aklımda sen. İşte bakın burada da üçüncü kişi burası. Nasıl diyoruz üçüncü kişi var burada. Acı var, gözyaşı var, kalpte alınan yara var, aldatma, aldatılma, kandırılma, birçok şeyi anlatıyor bu. İşte burada da üçüncü kişi bu kutunun içine böyle konmuş. Yani siz kimin için izliyorsanız onun etrafındaki kişiler kim olursa olsun yanında. Nasıl bir kalabalığın içinde olursam olayım, ister bir aile, ister bir partner, ister bir çevre, iş hayatı, çevresinde ne olursa olsun ben seni düşünüyorum ama seni herkesten gizliyorum. Dördüncü kılıç burada. Ve gizlediği bu durum ona acı veriyor. Onu hasta ediyor, onu üzüyor. Bakın sapsarı görüyorsunuz. Ellerini yukarı kaldırdığında da biz hep deriz ki, yani ben kendime göre derim ki her, her zaman e, burada dua etme durumu da var. Yani bu durumun düzelmesi için. Çünkü neden? Bu ihaneti yaparken, bu stratejik hareketleri yaparken aklımızdaki kişi bile isteye yapıyor. Evet, üçüncü kişilerin de etkisi var. Belki yalanlar, kandırılmalar oldu ama yalnızım diyor ve orada ama orada. Şu anki açılıma göre orada devam ediyor değil mi arkadaşlar? Evet, değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Dengem bozulmasın diye yaptım diyor. Biraz da flörtöz yapıda biriymiş bu. Yani ben böyle, beni böyle kabul etseydin diyor. İşte yanımdakiyle, yanımdakilerle. Hani ben böyle istedim. Sadece konuşmak, görüşmek, gezmek, tozmak istedim gibi bir durum da olabilir. Değnek şövalyesi tutkuludur, ateş elementidir. Bakın güzel yazar, sosyal medyadan güzel cevaplar verir. Siz çağırdığınızda koşa koşa gelir, beni çok seviyor dersiniz. O bana çok aşık dersiniz. Ama iş çıkarlar, çıkarlara geldiğinde ateş gibi yakar gider. Buradaki denge, kişi kendi dengesini bozmak istememiş. Üçüncü kişilerle olan durumu bozulmasın diye sizi harcamış arkadaşlar. Harcamış yani.
Evet, kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Aziz çıktı. Hani diyorlar ya bazen, benim çevrem var, benim itibarım var. Bunu anlatıyor. Belli bir çevre tarafından tanınmış biri olabilir. Geleneksel yapıya uygun bir düzeni vardır. Hayatında öyle bir düzeni vardır. Onu önemsemiş olabilir. Üçüncü kişilerin etkisiyle belki üçüncü bir kişi var hayatında, geleneklerine uygun hayatını aldığı bir eşi, bir partneri olabilir. Ya da üçüncü kişiler demiştir ki bu bize uymaz, sen bunu alma, bu bize uymaz, ayak uydurmaz. Hani böyle şeyleri de dinlemiş olabilir ama şu anda o üçüncü kişilerin yanında yapayalnız arkadaşlar. Yanımda başkası, aklımda sen diyor arkadaşlar. Yalnızlık var burada. Burada da yalnızlık var. Bakın kupa dörtlüsünde de yalnızlık var. Çok fazla yalnızlık teması çıktı burada. Evet, güneş kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. Gücü, kuvveti yerinde olan bir tılsım kraliçesi. Şimdi şuralara da kart çektikten sonra burayı daha netleştireceğim arkadaşlar. Ee, burada parasal yönden güç, kuvvet uygulayan biri olabilir. Ya da hayatındaki kişi bir eşse bütün yatırımlarını bir partner de olabilir. Oraya yaptıysa arkadaşlar, orada ben varlık içindeyim, güç içindeyim. Hani ben oradan ayrılamam. Belki de diyor ki beni böyle kabul et. Ama şu var ki o tarafı maddi olarak çok rahatlatmış, maddi olarak da çok iyi olan bir aklımızdaki kişi var. Ve buradaki tılsım kraliçesi de e, bu kadar rahat bir konfor alanını asla bırakmaz arkadaşlar. E, ona böyle bir güç de uygulanıyor olabilir. Evet, kupa altılısının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın kupa altılısının üzerine gelen kartımızda kupa dokuzlusu oldu. En büyük istek ve dileğim, özlediğim kişi sensin diyor. Eğer hayatındaki kişi ise bu tılsım kraliçesi bir partner, eş ya da aileden biri ise, tamam mı arkadaşlar? Orada para ve güç var. Sadece bu yüzden orada duruyor. Ama burada da diyor ki Benim en büyük istek ve dileğim sensin ama ben bunu kimseye belli etmiyorum. Hatta size bile belli etmiyor olabilir ama sizi çok özlüyor. Ama orada da oturuyor. Niye? Orada rahatı bozulmuyor. Orada o kadar rahat ki konfor alanında rahatı, düzeni bozulmasın, dengesi bozulmasın diye sizi üzmüş, sizi incitmiş. Ben seni özlüyorum diyor. Şimdi bakın özlüyorum diyor. En büyük istek ve dileğim sensin diyor. Ben çok yalnızım. Onlar yanımda olsa da hep aklımda sen varsın. Ben hala seni düşünüyorum diyor. Ama orada da oturuyor arkadaşlar. Yani bu da çok kötü. Bu da çok kötü. Seviyorum ama ben düzenimi bozamam. Konfor alanımı bozamam. Bir de şu anda hayat şartları o kadar zor ki para daha daha önemli oldu. Yani insanların hayatında para birinci sıraya geçti. Öyle aşkı meşkı çok da kişiler bakmıyor yani. Çok üzgünüm yani. Evet, kupa üçlüsünün üzerine bir kart seçtim. Kupa prensi çıktı arkadaşlar. Burada prens adımlarıyla planlama yapma var. Belki gönül almak, konuşmak, görüşmek, buluşmak istiyor. Ve altında da kupa üçlüsü çıktığı için söylüyorum. İlk önce belki üçüncü kişiyi yanında bir başkası varsa, eşi ya da partneri, onlara güzel güzel gülücükler atmış, orayı mutlu etmiş ilk başta. Orayı sevindirmiş ama bakın sevindirmiş, bunu da söylemek zorundayım. Hani ben sizin dediğinizi yaptım, ben sizin yanınızdayım gibi bir durumda burada olmuş arkadaşlar. Evet. Diyor ki ben senin gidişine sebep oldum ama diyor sen de bana kılıcını çektin. Kılıcını çektin diyor. Çünkü ben sana adaletsizlik yaptım, sen de bana böyle yaptın diyor. Evet, kılıç kraliçesi haline gelmişsiniz. Bu aşkta, bu sevgide istediğiniz ilgiyi, alakayı görmemişsiniz. Ve burada kılıcınızı çekmişsiniz. Kılıcınızı öyle bir çekmişsiniz ve öyle bir sert duruşunuz var ki soğuk enerjilere geçmişsiniz. Çünkü gururunuz incinmiş, kalbiniz kırılmış arkadaşlar. Onun bir çevresi varsa, bakın burada ne demiştim ben size? Üçüncü kişiler ve ne dedim? Aziz'de bazen ne derler? Hem geleneksel yapı hem de benim itibarım var, benim çevrem var diyor ya aklımızdaki kişi. Peki sizin hiç mi itibarınız yoktu? Hiç mi çevreniz yoktu?
Ha, bunları hiç hesaplamadan öyle bozuk para gibi harcamak ne demek? Sizin gururunuz incinmiş, soğuk enerjilere geçmişsiniz ve kılıcınızı çekmişsiniz. Çok fazla yanlış yaptı, adaletsizlik yaptı. Böyle yapmamalıydı. Çünkü bu aşk çok temiz bir aşktı. Bakın burada da bakın kılıç kralı ve altındaki karta bakın kılıç kraliçesi. O size soğuk enerjilere geçip sizi kendinden uzaklaştırıyor buradaki rahatı bozulmasın diye. Siz de aynı soğuk enerjileri ona ya yansıtarak, yani aynalayarak bir duruş sergilemişsiniz ve iki tarafında kılıcı çekmiş, kılıcı havada burada ama başlatan, bunu yapan kişi aklımızdaki kişi. Evet. Şimdi Azize'nin üzerine bir kart seçeceğim. Evet, değnek yedilisi. Kendi alanını korudu diyorsunuz. Sizdiniz bu arkadaşlar. İlahi dişil enerji dedim. O kendi alanını korudu. O alanı öyle korudu ki beni geride bıraktı. O kendi alanını korudu diyorsunuz arkadaşlar. Hep oraya mücadele etti. Hep orası için çabaladı. Oradaki dengesi bozulmasın diye bu kadar tutkulu, güzel bir aşkı harcadı. O beni harcadı. Stratejik hareketler yaptı. Kendi düzeni bozulmasın diye bu aşktan vazgeçti. Ben her şeyi anladım. Çünkü Azize'nin hisleri çok güçlüdür. Sırlarla doludur. Bir sonraki hamlesinin ne olacağını artık biliyor aklımızdaki kişinin. Ne yapacağını çok iyi bilen bir Azize var burada. Bakın burada da Aziz var. Senin çevren varsa, senin itibarın varsa benim de var. Benim için de çabalasaydın. Madem ki bu aşk bu kadar temizdi, sen benim için niye çabalamadın? Böyle diyor buradaki Azize. Yani siz kimlere uyduysa, madem ki çabalamadın, sen orada kal. Ner- nereyi seçtiysen, sen kimleri mutlu ettiysen o tarafa gülücük atarak, tamam mı? Oraya gülücük atarak istersen mutlu ol, istersen mutsuz ol, orada kal. Benim için ayağa kalkma, ben seni kabul etmiyorum. Çünkü ben seni kesip attım. Benim için bitti gitti demişsiniz. Çok böyle detaylı detaylı düşünmek vardır burada arkadaşlar. Kılıç kraliçesi var ya, bu sadece bu kılıcı böyle boş bir kılıç olarak görmeyin. Adaletten bahseder. Adaletten bahsedilirken de biliyorsunuz adaletli süreçler ince ince okunarak, incelenerek hesap edilir. Burada da ince ince düşünen bir kılıç kraliçesi var. Şöyle yaptı, böyle yaptı, işte tam şu hareketi yaptı, bu şekilde beni bıraktı ve o tarafa gittiğinde de böyle hareketler etti.
Sebebini de artık biliyorum. O bana böyle soğuk enerjilere geçebiliyorsa ben bu sevginin gerçek olduğunu zannediyordum. O bana bunu yapabiliyorsa, o böyle kılıcını çekip sadece kendini düşünerek o tarafta yer alıyorsa bu kılıcı çekmeyi ben de bilirim. Ben de bilirim. Hani kendi yerinde kal, istersen yalnız kal, istersen mutlu ol ama benden uzak ol, kime yakın olursan ol. Böyle bir şey çıktı. Çok farklı çıktı değil mi arkadaşlar? Okumanın enerjisine bakın. Nasıl konuşturdu beni. Böyle konuştum yani artık. Eğer uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Ben bile çok kızdım, çok duygulandım yani. Hani ben gittim, ben geldim, o çok kötü bir şey ya. Ben giderim ama o beni sevdiği için geldiğimde kabul eder. Yok arkadaşlar, çok adaletsizliğe uğradıysanız lütfen iki tatlı sözle kimseye inanmayın. Gerçek pişmanlığı insan hisseder, bilir ve sağlamlık bekleyin. Gerçekten pişman olan kişi eğer hali vakti yerindeyse size ciddi bir adımla gelir. Kimseyle bağı yoksa zaten bir söz, nişan, evlilikte gelir. Bağı vardır yoktur orasını bilemem ama şu da var ki sağlam gelir. Sağlam gelir. Öyle tatlı sözle olmuyor. O nasıl kendi dengesini bozmamak için kılıcını çekmesini biliyor. Bakın size kılıç çekmeyi öğretmiş. Siz de ondan kendi alanınızı nasıl korumanız gerektiğini öğrendiniz. Herkes herkese bir şey öğretir derler ya. İşte bu var. Bu nasıl kendi alanını koruyor? Yanında başkası, aklında sen. Sen git. Ha, ben böyle hareket etmek zorundayım. Benim dengem bozulmasın. Ama sen kılıcını çekme. Ben geldiğimde sen beni kabul et. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yok. O sizin için nasıl mücadele edecek? Zamanında yapsaydı ya. Zamanında yapsaydı ya. Ha burada ne var biliyor musunuz? Üçün, üçüncü kişiye diyorsunuz ki benden uzak ol, kime yakın olursan ol. Yani aklımızdaki kişiye diyorsunuz. Git diyorsunuz. Çok soğuk enerjilerdesiniz ve aynalamışsınız. Hani senin hayatında bir tılsım kraliçesi varsa git oraya, fark etmez. İstersen flörtöz yapılarda gez ama benden uzak ol. Ben aldım ağzıma payını. Benden uzak ol gibi bir durum var burada. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.